Dostum çalışıyor, gördün mü? Evet ama bakalım yukarı doğru çıkacak mı? Öbürü de böyle oluyordu. Olduğu yerde kalıyordu. Panda bu gidecek gibi ha. Dostum sen bana inan. Dostum geri sayı. Vay. Panda gidiyoruz. Dostum benim adım Pro Panda'yı seni uzaya götürürüm dostum. Vay, Brookhaven şehrinden uzaya gidiyoruz arkadaşlar. Aman aman. Oo, roket parçasını attı. Oo, bir parça daha attı. Dostum bunu NASA'daki uzmana yaptı dostum. NASA'daki uzman mı? Dostum şaka yaptım. Bunu Türkiye Uzay Kurumu yaptı. Türkiye Uzay Kurumumuz mu yaptı bunu? Vay be. İşte bizim uzay kurumumuz gerçekten bir roket tasarlamış. Brookhaven'daki çakma rokete benzemiyor. Ee, nereye gidiyoruz acaba Panda? Çünkü ben uzaya gitmek istemiştim ama böyle değil. Dur ben seni gezdireceğim şimdi. Gökyüzünde neler var Panda? Dünyadan dışarı çıkacağız neredeyse. Çok fazla yukarı çıktık. Eee Panda, geri mi dönsek acaba? Dur, uzaya gidersen dönüşü yok. Hayır. Hani bunu geri döndürelim, bir tuşa bas. Panda hiçbir şey görünmüyor şu an. Aşağısı boşluk olmaya başladı. Dur, dünyadan çıkış yapılıyor birazdan. Brookhaven şehri falan yok artık. Allah'ım. Başımız, başımız belaya girecek Panda. Anam bu ne? Dostum bu nasıl bir galaksi? Brookhaven'ın tepesinde böyle bir galaksi mi varmış? Şimdiye kadar tepemizde bu galaksiyle birlikte yaşamışız. Dünyadan haberimiz yok. Hem de dünyadan dışarı çıkmadan böyle bir galaksi görmek. Biz dünyadan dışarı çıktık mı hala çıkamadık mı? Allah! Dünyadan dışarı çıktık. Sanırım bunları kullanacağız. Dostum sistemleri aktif ettin mi? Ettim. Arkadaşlar yeni uzay araçlarımız içerisinden bunlarla çıktık. Ay'a bak! Uzay istasyonunu görüyorum. I S S. Mars. Satürn. Hubble teleskobu bile var arkamızda. Abi. Panda dileğimi gerçekleştirdiğin için teşekkür ederim. Dostum seni uzaya böyle götürürüm. Uzay istasyonuna doğru gidelim. Değişik sesler çıkmaya başladı Panda. Ama dünyaya bak. Nereye gidelim ilk olarak? Vay çok eğlenceli. Dostum ilk aya gidelim dostum. O zaman ilk aya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hubble teleskobu her şeyde varmış. Mars'a bak, beş bin üç yüz beş kilometre uzaklıkta. Ne kadar da uzak öyle. İlk aya gidelim. Dostum aracını çek aracını. Havada bile rahat bırakmıyorum be panda. Çarpma be panda.
Arkadaşlar Ay'a geldik. Ya cidden diyorum, Ay'a gidiyoruz. Gerçekten bak. Vay, yepyeni bir gezegen keşfettim. Ay, giriş yapıyorum. Oo. Çekil kanka çekil. Başkaları da var burada. Dostum adamlar çözmüş dostum. Roketini yapan uzaya çıkmış. Roketi tasarlayanlar uzaya varmışlar bile. Arkadaşlar, aha indim ben. Ayda bir istasyon var galiba. Orada bir şey var. Ayda böyle bir şey var mıydı? Bizim dünyada haberimiz yok. Gezegenler arası yaşamları bulmuş adamlar. Abi elma falan var. Dostum buraya gelenler dinleyip yesinler diye. Yerin altında bir şey var. Kapı açılmıyor, gizli. Büyük ihtimalle orası astronotların özel yerleri falan herhalde, ne bileyim. Abi çok değişik. Yeni orbit spawnlar. Ve burada bir tane değişik bir anten gibi uydular var. Dostum daha önce buraya gelip sistemi kurmuş adamlar. Bak. Ay taşı. Bunu alalım, hatıra olur. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Vur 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 panda. Aha. Dostum artık bir tane ay taşımız var. Vay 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 vay, çok iyiymiş. Hadi gidelim. Şimdi sırada neresi olsun? Mars'ı çok merak ediyorum ben. Mars'a doğru gidelim. Dostum emin misin? Aynen, hadi Mars'a doğru gidiyoruz. Yuhuu. Vay be, çok iyiymiş ya. Dostum Mars beş bin kilometre uzaklıkta dostum, nasıl gidelim? Yavaş yavaş gideriz ya. Aydan çıkıyoruz arkadaşlar. İleride Satürn, Neptün her şey var. Satürn sekiz bin yedi yüz doksan beş kilometre uzaklıkta. Mars çok yakın görünüyor. Mars'a gidelim. Yani yakın dediğim de bayağı uzak. dört bin iki yüz kilometre uzaklıkta falan. Dostum hadi bakayım Mars'a gitme zamanı. Gazla gidelim. Arkadaşlar Mars'a yaklaştık. Aman Allah'ım, Mars'a ilk defa inmiş olacağız. Bu çok heyecan verici olacak. Dostum ne var acaba içinde? Çok merak ediyorum ben de gerçekten şu anda. üç yüz dört kilometre uzaklıkta şu anda arkadaşlar. iki yüz seksen üç, iki yüz altmış üç. O kadar hızlı gidiyoruz ki şu anda yavaş gidiyor gibi görünüyoruz ama dünyaya gelmiş olsak arkadaşlar belki on bin, elli bin kilometre hızlı gidiyoruz yani. Mars'ın yörüngesine giriş yapıyoruz. Dostum uzaylı çıkmasın. Bilmiyorum, inşallah çıkmaz. Oo, Mars'a bak. Vay, Mars dünyamıza biraz benziyor arkadaşlar. Sadece su yok sanırım. Ve yerde bina gibi bir şey var. Yavaş yavaş çarpışıyor. Panda burada patlar roketleri. Dikkat et. Birlikte indirelim. Ay düştüm. Araştırmaya başlıyorum. Dostum işte Mars'tayız. Vay, burada Mars taşı var. Mars taşını da alalım. Hatıra olarak kalsın. Dünyaya döndüğümde bunları herkese gösteririm.
Hadi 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 kır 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 kır. Şuna bak, gezegenler arası seyahat yapıp taş topluyoruz ya. Bunları dünyaya götürsek bir satsak var ya, milyoner oluruz milyoner. Anne buradan geliniyor. İstasyona giriyor. Bu ne be? Aman Allah'ım, bu ne, gezegenleri koymuşlar. Star Map diyor. Yıldız haritası mı? Bir şey çalıştı. Dostum bu ne? Orada da daha ilginç bir şey varmış. Star Map diye bir şey bastım. Ses geldi ama bir şey olmadı. Bir daha basıyorum. Anne ne oluyor? Dostum ben anlamadım, sen ne yaptın? Dışarı çıktım. Dostum geri gel. Geliyorum. Oo, yıldız haritası. Yıldızları gösteriyor. Nasıl bir şey bu böyle? Ok işaretli bir şeyler çıktı arkadaşlar. O bir tırsmaya başlıyorum. Çık artık buradan. Adamlar Mars'a nasıl bir sistem ve teknoloji koymuş böyle. Buradan aşağıya düştüğümüzü hayal etsene. Dostum ihtimali yok dostum. Vay be, çok iyi ya, çok heyecanlandım. Bunu yaşadığım için çok mutlu oldum Panda. Beni uzaya çıkarabildin Nurullah abi ve sen. Gerçekten de helal olsun be size. Panda ve Nurullah abi için arkadaşlar burada bir alkış ve bir like atmayı unutmayın. Gerçekten de bir dileğimi gerçekleştirdiler. Çok mutluyum ya. Mars'a indik arkadaşlar ve istersem şu anda Neptün, Satürn hepsine gidebilirim. Sadece çok uzaklara. Hadi Panda diğer gezegenlere. Dostum hadi diğer gezegenlere gidiyoruz. Hmm, diğer gezegenlere doğru gitme zamanı. Ay. Oy. Bir dakika ya. Nerede? Evdeyim. Panda. Dostum günaydın dostum, nasılsın? Abi her şey bir rüya mıydı? Biz evde miydik şimdiye kadar hep? Dostum sen uzaya gitmek istiyorum diye gittin yattın. Şimdi kalktın dostum. Ya olamaz, bütün her şey rüya mıydı? Panda uzayda gezegenler arası roketle geziyordu. Dostum abi dostum bunu nasıl yapacağım be dostum, ihtimali yok onun. Siz gördünüz değil mi arkadaşlar? Gerçek miydi rüya mıydı? Yoruma yazmayı unutmayın. Video burada biter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay. Ay bu...
Ay bu Survivor'ı izle izle hep aynı ya. Ay bu Survivor'ı izle izle hep aynı ya. Neyse kalkıp birazcık bir şeyler atıştırsam ve yesem iyi olur. Arkadaşlar, Argeme'de kanalına hoş geldiniz.
Deli.
Arkadaşlar, Argeme'de kanalına hoş geldiniz. Bana birlikte Roblox'ta bugün iki kişilik bir obby oyunundayız ama bu iki kişilik obby oyununda birimiz köpek olacak, birimiz de onu tutan bir kişi olup yolun sonuna gitmeye çalışacağız. Yine çılgın bir oyundayız programda, ne diyorsun? Dostum köpek olacağız. Köpek olacağız, birimiz tutan olacak. Köpek mi olmak istersin, tutan mı olmak istersin? Nasıl istersin? Dostum ilk defa köpek olayım. Tamam ilk defa köpek olayım. Girdim, konfirmedim. Ana! <laughs> Ana! Bana cevap ver. Bana cevap ver. Dostum, valla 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 dostum. <laughs> Ne yapıyor? Dostum ben köpek oldum köpek. Allah seni yapsın. Dur dur dur. Şşt, şşt. Dur dur sakin ol sakin ol sakin ol. Yavaş oğlum yavaş. Allah seni yapsın çocuk aşağı aşağı. İyi misin? Dostum ısmarlamadım. Tamam dur sakin ol. Arkadaşlar bugün bu şekilde obby oynayacağız. Tamam reset çekiyorum, ben de kendime aşağı yaptım. Allah seni yapsın. Bak bu oyunda dikkatli olmayız. Ben de yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağız yani, tamam mı? Allah öldüm oğlum. Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Dostum yemek istiyor. Dur. Şşt, sakin ol oğlum. Oğlum. Hop. Sakin ol. Gel gel gel. Heh, tamam. Bak şimdi ben mavi tarafım, sen kırmızı tarafsın. Ben mavi taraftan geçiyorum, sen kırmızı taraftan geçiyorsun. Hadi. Aferin akıllı köpek. Şimdi sen gidiyorsun köpeğe oğlum koş. Tut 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 tut. Dog. Ha tamam köpek yol açıyormuş. Açtım babacığım. <laughs> Babacığım. Dur dur gel gel. Lazerlere geçiyoruz. Dur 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 bekle oğlum. Oğlum devam et. Oğlum devam et. Oğlum, bu arada metre metre ha, şu an sıfır metreyiz, yukarıya doğru çıkacağız. Mavi yere atlıyorum, kırmızı yere atla. Aferin. Bak birlikte asansörü çalıştırdık galiba. Hemen gel hemen gel gidiyor. Ha bindik tamam. Oo bir sürü yol var, nasıl gideceğiz? Gideceğiz gideceğiz. Kuçu kuçu bekle. Kuçu kuçu sen sağdan gidiyorsun, ben soldan gidiyorum. Kuçu kuçu. Kuçu kuçu tuşa bastım gel. Gelsene kuçu kuçu. Bana kuçu kuçu deme bak ısırırım seni. Tamam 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 bir şey demedim. Ee, gel atla şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar burada ne diyor? Dog. Aa köpekler sahibinden daha çok hızlı yükseğe zıplar diyor. Yani sen buradan geçemeyeceksin. Zıplayarak geleceksin. Zıpla bakayım. Oba! Ben zıplıyorum. Ben coşuyorum. Ben çılgın köpek oluyorum. Bugün köpek oldum ben köpek. Tamam sakin ol, abartma o kadar. O kadar abartma. Bak kırmızı toplar geliyor. Az önce arkadakileri çarptı öldüler. Gördün mü? Gel. Bak gel. Gel zıpla üstünden zıpla. Aman aman aman. Aman sakın aman. Devam ediyoruz. Gel oğlum. Oğlum. Geçtik buradan ok işaretine doğru. Gel oğlum. Geldim babacığım geldim. Atla aşağıya. Tamam. Atla oğlum. Oğlum lazerlere geliyoruz.
Zıplayacaksın üstüne. Üstüne zıpla. Aslanım benim be. Ya bu yeteneksizsiniz Türkiye'ye katılak biz. Birinci oluruz ya böyle. Yeteneksizsinize katılalım.
Ya yeteneksiz ne alaka abi ya?
Parayı kırışırız. Tam parayı kırışırız diyor böyle. Oğlum şimdi burada da
Navda görmüş bu ya.